Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çok hareket edemiyorum çünkü etrafım dolu. Beni düzenli takip edenler zaten bu seriyi çok iyi biliyorlar. Üçüncü videosu olacak. Toplu ayakkabı alışverişimi göstereceğim bugün. Bunun ilk videosunu 10 ay önce çekmiştik. İkinci videosunu 6 ay önce ve üçüncü de şu an, yani yaklaşık olarak 6 ayda bir bu şekilde video geliyor. Ayda bir tane ayakkabı alıyorum kendime ve onları giymiyorum video çekebilmek için. Yani aldığım ayakkabıların bazıları 4 ay 5 ay önce alındı ve hiç giymedim. Videoyu çektikten sonra giymeye başlıyorum düzenli olarak. Şöyle baktığınızda geneli Nike ve Jordan'dan oluşuyor. Fakat bir ayakkabı hariç. Hangi kutuya koymuştum ben onu? Heh, şu kutuya koydum. Farklı bir markanın ayakkabısı ama kutusu elimde olmadığı için şimdilik oraya koydum. Daha önce denk gelmediğiniz bir marka, büyük ihtimal değişik bir ayakkabı. Tek tek hepsini göstereceğim. Çok favori modellerim var içerisinde. Çok uzatmadan başlayalım. Ayağıma giyeceğim, deneyeceğim. Rahatlıklarını puanlayacağım. Bakalım, ben de merak ediyorum. Alıp denemediğim bile var aralarında. Umarım bir kaza bela olmaz, beni üzmez. Hadi bakalım, ilk ayakkabıyla başlayalım. Evet, ilk ayakkabımızla başlayalım. Bir Jordan var elimde. Bebek bebek. Açıyorum. Evet, bir kart çıktı. Bu ayakkabıyı DropJust'tan aldım. Şöyle göstereyim. Adıma bir şey yazmışlar işte. Satın almış olduğunuz ürün profesyonel denetim ekibimiz tarafından detaylı incelenerek ürünün orijinal ve sıfır olduğu onaylanmıştır. Bu arada sağ olsun DropJust kendileri yolladı. Hediye diyebilirim bu ürün için. Satın almadım. Kendilerine de teşekkür ederim. DropJust'tan bahsetmek istiyorum biraz. Ayakkabı satışı yapan bir site fakat şöyle bir farkı var. Türkiye'de olmayan sneakerları talep ettiğinizde sizin için onları getiriyorlar veya stokları görebiliyorsunuz direkt. Piyasada bulamayacağınız, yani sınırlı sayıda üretime sahip olan ayakkabılar da var. Ve bayağı da çeşitleri var işte. Jordan'lar, Yeezy'ler, Travis Scott serisi, Off-White serileri, daha birçok ürün grubunu bulabilirsiniz. Zaten kağıtta da yazdığı gibi tüm ürünler orijinal ve kontrol edilerek yollanıyor. Ürünlerin fiyatları yazmasına rağmen fiyat teklifi yapabiliyorsunuz. Onu da ekleyeyim. Aşağı sitenin linkini de ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Ürün çeşitliliği bayağı fazla. Eğer aradığınız ve bulamadığınız bir model varsa göz atarsanız belki bulabilirsiniz. Şimdi açıyorum. Hop. Tada! Elimde gördüğünüz model Air Jordan 1 Low Bred Toe modeli. İlk Jordan modeli 1985'te yapıldı. O ilk tasarlanan, Jordan'ın giydiği ve şu an dünyanın en pahalı modellerinden biri olan modelden bahsediyorum. Onlar high'dı, yani yüksekti bilekleri. Fakat aynı sene low'unu da çıkartmışlar. Yani çıkış zamanlarında çok bir fark yok. Birkaç ay var sadece. Yani low'lar yaklaşık işte 38 yıldır falan hayatımızda. Bu ayakkabının benim için ayrı bir anlamı var. Daha önceki ayakkabı videolarını izleyenler bilir. Onların dışında da bir sürü Jordan'ım var. Hepsi mid veya high. İlk defa low bir Jordan'a sahip oldum. Yani midler ve high'lar benim daha çok hoşuma gidiyor ama bir tane de low bulunsun dedim. Altına baktığınızda klasik Air Jordan tabanı. Full deri bu arada. Siyah, kırmızı ve beyaz renkleri kullanılmış. Topuk kısmına baktığınızda nakışta Air Jordan yazısı. İç kısmı da bu şekilde. Bağcıkları siyah.
İçinden farklı bir bağcık çıkmıyor. Şurasında da 23 detayı var. Hemen bir içine bakalım. Topuğunda Air Jordan logosu, Vietnam'da üretilmiş. Ben Air Jordan'larda 44 numara giyiyorum. Şimdi bunu ayağımıza deneyelim. Ekrana gelsin. Şimdi yine bir Jordan modeliyle devam edeceğim. Bu en son aldığım model. Hop. Yine aynı kutu, biraz şurası ezilmiş. Evet, açıyorum. Efsane be. Evet, canavarlar bunlar. Bunlar da yine Air Jordan serilerinden Legacy 312 modelleri. Rookie of the Year diye isimlendirilmiş. Yani yılın çaylağı diye çevirelim. Ben Legacy 312'yi çok seviyorum. Bunların low'ları da var. Bunlar high'lar. İkisi de çok iyi. Yıllardır almak istiyordum ama denk gelmemişti böyle çok bayılacağım bir renk, bir model. Bunları gördüm ve direkt aldım. Şöyle de göstereyim. Farklı tonlar kullanılmış. İşte hardal rengi, kahve tonları, işte burada bir zebramsı bir stil var. Buralar beyaz, bağcıklar siyah, Nike yazısı kırmızı, Air Jordan logosu kırmızı ve ben bu renklerin uyumunu sevdim. Sadece şu kırmızılar biraz daha canlı olabilirdi, biraz soluk kırmızı. Fotoğraflarda böyle gözükmüyor. Hatta fotoğraflar çoğunlukla yanıltıyor, öyle söyleyeyim. Çok daha güzel gözüküyor renkleri. Elinize geldiğinde birebir olmadığını anlıyorsunuz. Hemen altına da bakalım. Böyle bir tabanı var. Şu süet kısımlar hem kaliteli gözüküyor hem de dokusu çok güzel. Şu gördüğünüz beyaz ve kahverengi alan deri. Legacy'lerin önünde zaten imzası gibi bir şey. Bu her zaman vardır. Bunun içinden de ekstra farklı renkte bir bağcık çıkmıyor. Şöyle çıkartalım. Hoppa. Evet, Çin'de üretilmiş. Yine her zamanki gibi 44 numara aldım. Şimdi de bu canavarları deneyelim. Şimdi biraz Nike'dan uzaklaşalım. Diğer başka bir model göstereceğim. Kutuya aldanmayın. Kutu başka bir ayakkabıya ait. Onu daha önceki videolarımda incelemiştim. Bam bam. Reisleri şöyle bir göstereyim. Çok değişik bir ayakkabı. Bu elimdeki ayakkabıların markası Erke. Çin menşeli bir marka ve çok acayip tasarımda ayakkabıları var. İnternete yazarak diğer değişik modellerini de görebilirsiniz. Yani ben İstanbul'da bir AVM'de gezerken gözüme takıldı.
Ve direkt girip denedim. Çok da rahat olduğu için hemen satın aldım. Çok fazla renk var ama çok güzel bir ahenk oluşturmuş bence. Güzel kullanmışlar renklerin kombinasyonunu. İşte burada mor var, sarı var, turuncu var, yeşil var, gri var, beyaz var, siyah var. Bayağı bir karıştırmışlar. Çift bağcık var mesela. Bir tane beyaz, bir tane de böyle siyahlı sarılı bir bağcık kullanmışlar. Bağcıklar gözükmesin diye ayakkabının içine sıkıştırmaya da gerek yok. Şöyle güzelce toplayıp, şimdi çok beceremedim tek elle. Şurayı kapattığınızda o istemediğiniz bağcık görüntüsü de gidiyor. Benim başka bir ayakkabımda daha var böyle bir dil. Bağcığın çözülmesini de engelliyor bu. Çok güzel bir şey bu arada. Z kuşağından ilham alındı yazıyor. Bu ayakkabının bir diğer özelliği o kadar hafif ki, yani kaç gram olduğunu bilmiyorum. Ama giydiğim en hafif ayakkabı olacak. Ve garip bir hikayesi var bu ayakkabının. Dedim ya AVM'de geziyordum diye. Yanımda Buğra Akpınar da vardı o sırada. The Makina. Bilmeyenler için hatırlatayım. Onunla işte gezerken fark ettim. Aa dedim ayakkabıya falan bak diye. Tuttu baktı ayakkabıya. Oğlum dedi bu benim arkadaşımın markası. Hadi lan dedim. Ya Buğra çevresi çok fazla olan bir adam. Herkesi tanır yani. Ulan bunu da tanımazsın dedim. Sonrasında işte arkadaşına fotoğrafını çekip attı falan. Arkadaşı da bizi davet etti. Gelin sohbet edelim falan diye. Sercan abi ona da selam olsun. Yani sahibi dediğim distribütörü. Bu markayı Türkiye'ye getiren kişi. Gittik, ayakkabıların diğer modellerini gördük. Biraz anlattı işte yeni gelecek ayakkabıları falan anlattı. Böyle karbon tabanlı falan ayakkabılar gelecek. Ve marka hakkında öğrendiğim en garip bilgi, yapılan her model limited olarak çıkıyor. Yani bir kere üretildi, çıkarılan stoklar bittiği zaman bir daha o ayakkabıdan üretilmeyecek. Yani bu çok acayip bir şey. 200 kişilik tasarım ekibi falan varmış. Bayağı bir detay verdi. Ama baksana abi çok güzel gözükmüyor mu? Yani kimi beğenmeyebilir ama benim çok hoşuma gitti ve bu tarz böyle pofidik büyük ayakkabılar giymeyi seviyorum ben. Hafifliği ve konforu da. Şimdi ayağıma giyeyim, bir orada görün. Evet, şimdi tekrar Jordan'lara geldik. Zaten 6 tane ayakkabı gösteriyorum. 4 tanesi Jordan. Farklı bir kutu karşıladı bizi. Şöyle yan tarafı falan siyah. Dada. Evet, ayakkabılarımızın bağcıkları takılı değil, içine yerleştirmişler. Hiç de sevmem bağcık takmaya. Evet, bunun modeli ise yine Air Jordan 2 Retro Lucky Green. Bu benim ikinci Air Jordan 2'm. Daha öncesinde Union LA ile birlikte yaptığı işbirliğine ait olan ayakkabıyı incelemiştim. Grey Fog'tu hatta modeli, rengi daha doğrusu. Dedim bir tane de klasiği olsun. O bir işbirliği çünkü bu direkt dümdüz orijinali. Gayet güzel, sade bir ayakkabı. Şeklini, şemalini çok beğeniyorum ben. Diğer modellerine nazaran daha çok böyle basketbol ayakkabısı havasında. Fakat şunu da eklemem lazım.
Çok rahat bir model değil. Hani böyle çok yürüyeceğim bir günde tercih edeceğim bir ayakkabı asla değil. Ama görüntüsünü beğeniyorum. Bağcıklarını takınca daha da güzel oluyor. Full deri bu ayakkabı. Şöyle bir tabanı var. Biraz beyazlıktan parlıyor ama şuraları böyle timsah derisi gibi. Tabii ki gerçek değil. Arkasında şöyle silikon detayları var. Şu kısımlarını bayağı beğeniyorum. Bayağı etli bir bilek çevrelemesi var. Fakat yaz aylarında inanılmaz terleme yapıyor. Yani kısa çorap giydiğinizde hele böyle sel olur bacağınız. Daha doğrusu bilek kısmınız. Şimdi de bunları deneyelim. Şimdi yine tekrar Jordan'dan çıkıyorum. Farklı bir ayakkabı inceleyeceğiz. Hop. Ratatatatata. Nike Air Max 1. Ben lisedeyken yani takribi 13-12 sene önce bu ayakkabılar çok meşhurdu. Yani Air Max 1 alıyordu herkes. Bir de Air Max 90 mı vardı? Galiba. Birlikte zaten popüler oldukları bir dönem var. Hani o zaman Jordan'lar falan Türkiye'de çok tutulmuyordu. Air Max 1'den bende 3 farklı modeli vardı. Bu arada modelini söylemeyi unuttum. Nike Air Max 1 Ironstone modeli. Rengine bayıldım ayakkabının, o yüzden aldım ve Wunder'dan aldım. Aldığımda indirimdeydi. Hatta bu Jordan 2 Retro'yu biraz önce gösterdiğim ayakkabıyı da indirimli almıştım. Ama bu gerçekten günlük. Çok güzel bir ayakkabı. Sadece bakması biraz zor olacak gibi. Çünkü buralar full süet ve böyle beyaza yakın krem. Çok hızlı kirlenecek. Şuraların zaten temizlenmesi çok zor. Ben niye aldım bu ayakkabıyı bilmiyorum. Ama çok hoşuma gitti. Ve yanında çok sevdiğim bir şey. Yedek bağcık çıkıyor ve bu bağcıklar beyazına göre daha çok yakışabilir. Çünkü işte şurasında olsun, içinde olsun yine böyle neon yeşili detaylar var. Ayakkabıların altını göstereyim. Şöyle bir hava tabanı var. Bastıramıyorum ama bu dediğim gibi döneminde çok meşhurdu. Hatta buraları böyle bıçakla patlatanlar vardı eskiyenleri. İçi de bu şekilde. Bunu da 44 almışım. Tüm ayakkabılar arasında favorilerimden biri de bu. Ve ben bunu giymek için yaklaşık 3 aydır bekliyorum. Bakalım artık hasret bitti. Hatta hemen bir giyelim. Ve geldik son ayakkabımıza. Hoppa. Çıt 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 çıt.
Muhteşem bir ayakkabı. Bunun ismi inanılmaz uzun. Umarım tekte söyleyebilirim. Nike Air Jordan 1 High CMFT 2 Palomino Berry. Bence başardım. Bu ayakkabıları gördüğümde aşık oldum diyebilirim. Bu gösterdiğim ayakkabılar arasında açık ara en sevdiğim ayakkabı bu. Çok farklı bir tarza sahip, çok farklı renklere sahip ve Zoom modeli. Zoom modelinin diğer Jordan'lara göre bir farkı var. Biraz daha işte fazla kumaş kullanılıyor. Çok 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 daha konforlu. Normalde Air Jordan'lar genellikle deri olur. Bu böyle işte burası farklı bir kumaş, burası süetimsi, burası daha farklı bir kumaş. Değişik. Yani normal Jordan'lara göre temizlemesi çok daha zor ama bence çok daha güzel gözüküyor. Mesela şu Nike logosu normal Jordan'larda dışarıda olur. Bunda içeride. Böyle katman katman bu ayakkabı, öyle düşünün. Altını şöyle göstereyim. Dayanamadım, bir kere giydim. O yüzden biraz pis. Yani çok beklemek isterdim bu videoyu ama helal edin. İçinde de bu şekilde Zoom Air yazıyor. Çin'de üretilmiş. Yani rengi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayağıma giydiğim gün çok kişi ayağıma baktı. Bu renkler yüzünden belki de. Burada böyle hiç de renklerin tonundan anlamam ha. Yani kavun içi diyeyim şuna. Şuraya da eflatun diyeyim. Şurası gri, burası kahve, açık kahve. Ama çok güzel uymuş bence renkler. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ha bir de Zoom'ların en önemli özelliklerinden biri düşük profil sünger kullandıkları için ve deriden daha hafif olduğu için normal Jordan'lara göre bayağı hafifler. Ve bence bir ayakkabının önemli özelliklerinden biri de hafif olması. Bak ya, müthiş. Bu arada bu ilk Zoom modelleri de artık bunlar bir seriye döndü. Çok farklı renkleri var. İlk olarak 2020'de çıktı bu Zoom modelleri. Nike Air Jordan 1 Zoom'dan bahsediyorum. Benim ikinci Zoom'um oldu bu. Diğer aldığımın da renkleri çok güzeldi. Onu da bir önceki ayakkabı videolarımda görebilirsiniz. Evet. Bitti. Bu kadardı. 6 tane ayakkabı. Ama bunları ayağımda görelim tabii. O da gelsin. Evet, geldik videomuzun sonuna. Bu serinin dördüncüsü büyük ihtimal yine 6 ay sonra falan gelir. Yani çok fazla ayakkabı almak istemiyorum artık. Ya benimki böyle bir hobi gibi. Beğendiğimde veya uygun fiyata düştüğünde gidip alıyorum. Bazen de sıkılıyorum, böyle satıp şey yapabilirim. İkinci el ayakkabı dönüyor piyasada. Yani alan oluyor. Ben giymem. Yani daha önce birkaç ayakkabımı ben online platformlardan sattım. Yani size tavsiyem ikinci el ayakkabı giymeyin. Giyiyorsanız da çok güzel temizletip giyin veya kendiniz temizleyin. En azından tabanını falan değiştirin. Bir kopya vereyim ufaktan. Adidas Yeezy 350 versiyon 2 aldım bir tane. Hangi rengi olduğunu söylemeyeceğim. Daha elime ulaşmadı zaten. Bugün sipariş verdim. Bakalım diğer ayakkabıları toplayınca o videoyu da çekeceğim. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.